Gel uşağım sarayım, gönlündeki yarayı. Gel uşağım sarayım, gönlündeki yarayı. Atışalım seninle, kavuralım burayı. Atışalım seninle de kavuralım burayı.
Kimseler saramadı uşağım, ha bu gönlümdeki yaraları, ha bu gönlümdeki yaraları. Garip sevdalar bile unuttu gökte uçan kuşları, gökte uçan kuşları.
Gidelim yaylalara, gidelim dönmeyelim. Gidelim yaylalara, gidelim dönmeyelim. Rakip mi arıyorsun, gel beraber diyelim. Rakip mi arıyorsun da gel beraber diyelim.
Ben rakiplerimle bir aradayım, bir aradayım. Güveniyorsan kendine, sen de bin sandala da oyna da göreyim, oyna da göreyim, oyna da göreyim.
Kurdum eve sofrayı, kimse oturup yemez. Kurdum eve sofrayı, kimse oturup yemez. Uşağım bu türküler hiç de bana ki sökmez. Uşağım bu türküler de hiç de bana ki sökmez.
Ben söylesem o türküleri kimler dinlemez, kimler dinlemez, kimler dinlemez. Ah bu yürekteki yaraları da hekimler de göremez, hekimler de göremez.
Hiç iyi görmüyorum bu Ali'nin sonunu. Hiç iyi görmüyorum da bu Ali'nin sonunu. Çekip uzatacağım o kısacık boyunu. Çekip uzatacağım da o kısacık boyunu.
Allah vermiş ha bu boyu, değiştiremezler huyu, değiştiremezler huyu. Sen yat uyu da gülüm, göremezler de sevdalıklarımızı, göremezler sevdalıklarımızı. Vay vay!
Gidelim Aliciğim çıkmadım yaylalara, gidemedim Aliciğim çıkmadım yaylalara, gidemedim Aliciğim de çıkmadım yaylalara. Ya bak ben kalır mıyım bak senin hallarına, ya ben kalır mıyım da bak senin hallarına.
Kurban olurum kurban uşak, ben o arının ballarına, ben o arının ballarına. Ne de ses açayı da yavrum uyandırıyor sabahın uykularına, sabahın uykularına.
Bıraktın gittin beni yüreklerim yaralı, bıraktın gittin beni yüreklerim yaralı. Sana nasıl diyeyim sensin yarım akıllı, sana nasıl diyeyim de sensin yarım akıllı.
Ula o akıllı vermedim o deden, vermedim o deden. Sen nereden geldin geçtin de sevinsin seni gören, sevinsin seni gören.
Düştün ha bu dertlere, verdiğin dertlerin var. Düştün ha bu dertlere, verdiğin dertlerin var. Az daha sıkıştırsam bak size bir neyim var. Az daha sıkıştırsam bak size bir neyim var.
İndim derelere, derelere, alırım taşları, alırım taşları. Ben çoktan yazdım da gülüm, ha o yazıları, ha o yazıları.
Gel Ali'cim sarayım, gönlündeki yarayı çizdireceksin bana olmayan karizmanı.
Ula uşağım uşağım, o karizmalar doğuştan var bizde, doğuştan var bizde. Kimseler göz dikemez de, nazar değmesin ikimize, nazar değmesin ikimize.
Gel gidelim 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 durmayalım. Gel gidelim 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 dönmeyelim. Bırakalım bu işi Ali'yi söyleyelim. Bırakalım bu işi de Ali'yi dinleyelim.
Ula uşak, dinleye dinleye kulaklarım duymayı, kulaklarım duymayı. Unuttum da kara sevdaları da yalan dünyada, yalan dünyada. Kimseler görmeyi bizi, gel bırakalım biz bu işi, gel bırakalım biz bu işi, gel bırakalım biz bu işi.